Ne oluyor? Aa bak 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 ne var burada?
Tasarım.
Gel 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 buldum buldum.
Lan.
Aa, gizli sığınağı bulduk. Bir dakika.
What the f*** oğlum bu ne?
Barış abi.
Ne taraf?
O.
Ha s***. Hop. Emülatör saplandı. Kullan on iki saniye içinde maç başlayacak diyor. Sizde demiyor mu?
Demiyor.
Abi evet. dokuz saniye içerisinde maç başlayacak diyor.
Allah'ım nereye gidiyoruz böyle? Nereye gidiyoruz böyle? Ne warning? Ne oluyor? Ne oluyor? Erangel, Erangel'ımı ver bana artık. Ver bana kendini. Baba bu nedir ya? Bu ne? Abi. Lan al beni, al beni, beni al, beni al. Abi. Ma nereye giderik bayvan? Nereye giderik? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış G ve bu da karşınızda yeni Erangel. Erangel değil, Era. Ekranda gördüğünüz gibi hepiniz bu muhteşem videoya, bu muhteşem güne, bu muhteşem ana, bu muhteşem lobi ekranına hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Gerçekten mükemmel bir giriş, mükemmel bir başlangıç. Yani şu introyu ya tüylerim bak bak bak. Yemin ediyorum var ya, tüylerim ürperdi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Şuradan ayarlarımıza gidelim. Şu müziği bile bu kadar sevecen de dinleyeceğim hiç aklıma gelmiyordu abi. Artık oyunumuz doksan F P S. Artık oyunumuzda bu doksan F P S'in göreceğimiz güzel bir faydalıkları var. Yani şuradan kare hızını göster dediğimizde zaten göreceksiniz. Benim şu an daha ayarları yapmadığım için yirmi dokuz F P S'te ama artık doksan F P S'e doğru biz oyunumuzu taşıyabiliyoruz. Oyunumuz tamamıyla akıcı bir şekilde oldu. Grafiklerden ben hemen kendi ayarlarımı yapayım. Şunları aşırı, şunu böyle yapıyoruz. Hemen ben buradan parlaklığı yüzde ona çekeyim. Benim ayarlarım merak eden arkadaşlar da vardı. Şimdiden bu videoya güzel beğeniciklerinizi atarsak bu yeni eranın şerefine gerçekten çok fazlasıyla sevinirim. Çünkü uzun zamandır biz bunu bekliyoruz. Sabah yani dün geceden belli yayındayım. Yayında zaten izleyenler benimle beraber bekleyenler biliyordur abi. Fazlasıyla bu anı bekledim. Hiç uyumadım. Gram uyumadım. Emülatörleri biraz geç geliyordu çünkü emülatörde biz bunları beklemeye daldık abi. Yeni güncellemenin gelmesiyle beraber de artık oyunumuzu doksan F P S oynayabileceksiniz abi. Onun yanı sıra şurada mouse'la sol klik yaptığımızda, yani sola doğru çektiğimizde artık burası bizim kendi profilimiz. Profil alancımız böyle bir yer oldu. İşte burada sağ üstte bunlar gözüküyor. Popülerlik sağ altta, sol üstte kendi birliktecikleriniz, klancınız, bulancınız hepsiniz burada gözüküyor abi. Artık bunları bu tarzı bir şeyleri taşımışlar. Gerçekten biraz vakit alacak. Yani bunlara alışmam ama gerçekten oyunun kalitesi tamamıyla P U B G Steam'ın üzerine geçmiş bulunmak. Yani bilgisayarda o paralı olan P U B G Steam'dan gerçekten daha fazla oldu bu olay.
Tekrardan mouse'umu sağa yaptığımızda hızlı bir şekilde lobimize gidiyoruz. Böyle ufak tefek trikleri var. Tabii ki bunlara zamanla alışacak. Artık şimdi hızlıca Apollo Vural'la beraber Erangel'ımızı atlayalım ve yeni eramızı görelim diyor. Kardeş, uçak vardı burada. Uçak, aa uçağı kenara taşımışlar.
Yalnız var ya, ünvanın çok şekil duruyor ya Barış abi.
Bak bakayım.
Hakikaten ha.
Sende de oğlum P U B G partnerlere bak.
Benim kafama abi bu ne?
Allah Allah. Onu bunu bırak da giriş nasıldı? Giriş.
Vallahi giriş inanılmazdı.
Ben çok beğendim.
Gerçekten böyle bir şey yok ya.
Bak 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 kim var şurada? Bak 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 bak. Kim var?
Kim o ya?
Yeni eraya kimi gömeceğiz?
Aa, T- Aa T G F hadi bakayım.
T G F Amodi. Hem de Amodi. Hadi bakayım.
Allah. Tamam şimdi mutluyoruz abi o zaman.
Ar A Geliyorum.
Herkes kendine dikkat etsin.
Peki nereye atlıyoruz?
Militariye atlayalım kanka. Militari değişmiş diyorlar. Militariye atlat bizi Vuralcığım.
Hadi. Tamam abi. Şimdi size herkes vurmasın kendine.
Oo, T G F'nin bütün takımı geldi anasını satayım. Hayda. Güzel. Güzel.
Hayda.
Severiz. Gel. Hadi go. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere artık yeni Erangel'ın, yani yeni Erac'ın militariciğine atlamış bulunmaktayım. Ortada böyle bir yıldızcık bir şeycik var. Aa, bu arka taraf abi. Arka tarafa bir girişimizi yaptık. Bu arada çok da tryhard bir oyun olacak. Ya bir yandan eğlenecek. Aslında biz bunlara tryhard yapmamıza bile gerek yok ya. üç YouTuber bir araya geldik. Yemin ediyorum işlerine geçelim. Abi şu loot'u bir düzeltselermiş keşke ya. Gerçekten şuraya bir loot koysalarmış yani. Ayıptır be. İnsan bir silah koyar lan şuraya. Uzatılmış al kardeşim. Al bunları da. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen ileriye gitmemiz lazım. Çok sıkıntılı. Bak buraya arabacıklar eklemişler. Yani oyunun grafik etkilerini gerçekten çok güzel. Bak burayı açmışlar. Wow. Çoğu şeyi açmışlar abi. Oy, ilerideki binalara bak. Daha bu haritada değişen bir sürü yer daha var. Onları da size gösterecek. Ya bu değişen yerlerden kastımız şu abi. Bir tanesi bu Quarry'nin orası artık yeni bir atlama alanı oldu. Onu da size göstereceğim. Giorgio'nun orada ufak tefek değişiklikler var. My Power'cık'ta falan ve D B S de artık yerden çıkıyor abi. Burada D B S de artık yerden çıkıyor. Artık droplarda D B S yok. Yani drop'a gittin abi gene mi D B S var anasını satayım diye diyebileceğin hiçbir olay yok ama ben D B S'i iki dakika tutacağım. Arkada ne oluyor? Bir dakika. Tamam, bunu aldım. Bir ayarımda ufak bir sıkıntı vardı. Tam bizimki de orayı alıyor. Ne var bunun içinde? Hemen şu ileriye doğru gidelim takım. Baya baya güzel olmuş ya. Şu yıldızcık mıldızcık. Yani aslında oyunda daha fazla plays yapabileceğimiz alanlar doğmuş abi. Öyle söyleyeyim. Ve oyunun şu gerçekçi kalitesi beni... Oğlum D B S sıkıyor adamlar. Vay anasını avradını. Dur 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 dur. Bizimkileri bekliyorum. Takım gel. Solda da adam var. Bura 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 bura. Önce bura. Tamam bu gitti. Oy! Ulan D B S. <laughs> Aşağı atladı abi. Aşağıdan gelecekler. Ben bir kit basmak istiyorum. Bayağı kalabalık lan burası. Bir saniye. Burada bir adam var abi. Neredesin lan? Bak bak bak. Hop. Sen bir git. Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Üste abi, üste üste.
Abicim benim benim mouse var ya ebesinin, hop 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 hop. Adam var orada, adam var, gördüm gördüm gördüm, adam var abi orada. Şu D B S'i birazcık daha kullanmak istiyorum ya. Ulan D B S bu kadar güzel bir silah mıydı anasını satayım. Benim mi haberim yok abi, niye? Aa, benim ayarlarım bozuk, hassasiyet ayarları. Dur dur dur. Ha. Çok güzel. Bir saniye arkadaşlar. Oh be. Tamam abi tamam, artık mouse'umuzla oynamayacak. Abi adamlar içeride D B S partisi yapıyor ya. Tamam bu gitti. Gitti abi. Ma neredesiniz bayvan? Abi takım konuşmadan nasıl daha iyi anlaşabilir ya? Bu adam altta bir yerlerde bu arada. Aha bizim, bizim adam yukarıya bakıyor. Ne var lan yukarıda? <laughs> Yukarıda demeye çalışıyor. <laughs> Oğlum bu ne? Parçacık ödülleri. Aa, artık oyunda parçacıkların olayı var bizim için. Bir dakika. Oğlum D B S güzel de kafaya vurunca güzel bir güzel bir silah abi. Güzel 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 güzel. Abi Erangel'da değişen olaycık tamamıyla ekranda gördüğünüz gibi ya. Ya şuraya yeni bir yer eklemişler. Çıkabiliyoruz artık üstüne. Onun yanı sırasında şunlar eklenmiş. Arka tarafın görünümü değişmiş. Bunların rengi gelmiş yani. Rengi gelmesi daha iyi olmuş açıkça söylemek gerekirse. Tamam ya, artık buradan gidip diğer tarafları görebiliriz ya. Aha parça var burada. Hafıza parçacıkları yüklemeyi tamamlamak herhangi bir türde iki görev tamamla. beş dakika daha uzun süre keskin nişan tüfeğini yere taşı. Keskin nişan tüfeğiyle iki düşmanı indir. Burada ne var? Ödülleri al. Aa.
Evet kanka, nasıl buldun?
Abi ben çok güzel buldum. Bu D B S'in yerden çıkmasına ayrı bir bayıldım. Onu bir öncelikle söyleyeyim.
Çok can yakar ya. Ben de seni takip ediyordum. D B S'i kullandığım için.
Kardeş burada yakın fightlarda bu nasıl kardeşim?
Alo. Abi D B S yerden mi çıkıyor?
Yerden çıkıyor, drop'tan çıkmıyor
Aynen aynen.
Ben diyorum ki bu D B S nereden çıktı?
artık.
Bu arada T G F'leri görüyor musunuz? Sürekli çatır çutur vuruyorlar.
Evet. Evet evet, bunlar bir tık şeycileri olabilir.
On...
Evet.
Çıkıyor değil mi?
Üstte sağda rapor etin solunda bir tane tik var. Haritada da görüyorsunuz.
Evet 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 görüyorum.
O kristaller oyunda bölüm o alanlarda görev yapabiliyoruz diye biliyorum galiba.
Aa, araba var Barış abi, sağda araba var. Ben de anlamadım.
O oyunu.
Sürekli bir bildirim geliyor dıdıt diye ve gitmiyor.
Evet evet. Bak incele sen, anlat hemen bize şu olayı. Burada o kristaller bak tıkla uzman diyor, görev yapıyorsun diyor, anladın mı?
Tamam inceliyorum. Burası bende.
Alanda sür, onu yap. Renkleri menkleri var, mavi kırmızı, ama bu ekranda da bir şeyciklerin renkleri var. Çok garip olaylar. Şu arabanın da sesini kısmak istiyorum.
Aa Barış abi oyun içerisinde bize görev veriyor fakat bu görev bize ne kazandırıyor bunu anlamadım ben.
İşte, işte ödülleri.
Kazança bakacağım şimdi.
Galiba hani ödülleri al kısmından senin de dediğin gibi daha önce de böyle bir şey olmuştu benzerinde. Şey yapılabilir.
Vay. Oo no, bunlar ne?
Olur, olur, olur.
Barış abi ben haritadaki bu şeyler var ya onları yeni gördüm.
Aa, ben haritayı yeni açtım. Ben de şu an
Ya
Ben de yeni
kanka.
oğlum
gördüm.
Şey
Vallahi bizimkiler ayakta uyuyor ya.
Sadece,
Köprünün güzelliğine bakalım.
sadece dıdıt dıdıt diye bildirimlere bakıyordum bu arada.
Oy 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 oy. Yalnız oyuna bir ferahlık gelmemiş mi ya?
Gerçekten geldi ya.
Gerçekten ferah ferah oldu.
Akıcılık nasıl? Akıcılık da çok hoş.
Akıcılık çok iyi. Kasma sıfır abi. Kasma sıfır.
Barış abi şunu fark ettim. Adamla kafa kafaya geldiğinde şöyle bir ufak bir takılma yaşıyorduk ya. O yok.
Evet.
Akıcı bir şekilde patlıyorsun.
Evet. Artık o dertten
Evet.
Ve bu çok hoş.
kurtulmamız lazım. Bak benzincimiz de resetlenmiş. Maşallah vallahi.
Allah ben
Benzinci çok güzel.
Benzinci ki koymuşlar mı? Gene paraya kıymamışlar. Anasını satayım ya. Aa bak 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 ne var burada?
Tasarım. Ne o?
Ne?
Bak bak bak. Bu ne?
Aa, bunların hepsi yeni gelmiş Barış abi. Baksana gözetleme yeri.
Ananı avradını.
Aa, tünel mi lan?
Sığınak gibi kanka düşünsene bunu.
Bir dakika. Gel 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 gel. Burada, aa, bir dakika.
Siper al.
Bak şu patlıyor olabilir Barış abi. Şu patlıyor olabilir. Dur bakayım.
Oğlum sen çok film izliyorsun.
Aranızda bomba. <chuckles>
Sen çok film izliyorsun.
Dur bir dakika. Bir dakika.
Vural.
Aa kanka bunu kullanabiliyor musun? Yok.
Sen boka sardı. Gel sen şu arabaya bindir.
Yok. Yok.
Çıldırmadan gel şuraya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kanka çok güzel bir video fikri geldi.
Gel kankam.
Aa, pasta varmış.
Erangel'de tank gezdim.
Sen gene bir taraflarından bir element uydurdun.
Geldim.
Vuralcığım hiç hoş olmadı.
Ee, <laughs>
Arkadaşlar orayı kesiyoruz. Öyle bir patlama yok kankalar. Öyle bir şey yok. Ne lan bu?
Evet.
Metin iki mi oynuyoruz anasını satayım?
Sisi bile farklı ya.
Sisi sis eskiden gözükmüyordu.
Aa, bir dakika bir dakika.
Şu an bir tık gözükülebilir bir olayda ya.
Evet.
Abi bak Quarry'e geldik. O bu arada herkes D B S kullanıyor haritada. Ben bunu sevdim. Abi Quarry'mizde de artık yeni bir fight alancığı var ya. Şurada zaten Apollo'da görüyor.
Hangar.
Hangarlar var. Bak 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 bak. Şu an bir tık aynen.
Bak yine bir görev geldi kanka. Gördün mü bize? Bir görev tamamlandı.
Buraya geldik ve bir şey alıyoruz ya.
Bence her bölgeye gittiğimizde bize artı bir şey ekliyor. Yani oyunun her alanını gezdiğimizde.
Aynen. Bak burada bir sürü hangar var abi.
Bu daha
Bir sürü hangar var. Artık burası ileride de bir sürü hangar var. Sis olmasa bunu tabii ki size daha iyi gösterebilirik. Ve çok daha güzel. Ve gerçekten burada daha iyi olmadı mı ya Apollo sence? Böyle bir fight alanı.
Bence, bence kanka çok fazla etkileşimde olur. Daha iyi olur kesinlikle.
Yani çünkü ben sıkıldıydım artık Giorgio, Pochinki, işte Rozhok, Military, Nova.
Birçok kişinin buraya atlayacağını düşünüyorum. Military.
Anladın? Uçak buradan geçince biz oyundan çıkıyorduk arkadaşlar.
Aynen.
Ama artık onun derdi son. Bir de benzin daha az gidiyormuş gibime geldi. Bilemedim ama.
Bir de bir dakika bir dakika Barış abi seni bir yere götüreyim mi?
Ne o? Götür.
Şu insert'üme bir git bakayım sana ne göstereceğim.
Nereye götüreceksin?
Biraz alan dışı ama olsun. Insert'üme bir git bak, mavi insert'e bak ne var orada.
Insert.
Gitti Power mı? Bir dakika bakayım.
Insert'üme bak.
Tamam buradan çıkılıyor mu yukarı?
Mavi insert'e bak. Aynen. Bilmiyorum. Burası yenilendiği için şu anda bilmiyorum.
Ben benim de götürmeyemediniz.
Sağdan git.
Bak.
<laughs> Ben, ben, ben geride gidiyorum ha.
<chuckles> Benzin var, onu alalım.
Göster lan bize. Çok merak ettim neymiş bu yer.
Şimdi sen, şimdi sen gör bakayım neymiş.
Buranın
Şimdi sen
Çok merak ettim.
gizli zor.
Vural'ın gene bir düşüncelerle uydurduğu bir yer arkadaşlar. Göreceğiz şu an hep birlikte.
şimdi sen görürsün uydurdum mu uydurdum mu.
Ulan bir, bir yer varmış. Flare gancık çıkıyormuş içinden.
Sana, sana kapak resmi çıkartıyorum. Hadi bakayım.
Evet abicim. Al
Gel.
Evet.
geldik.
Aa, inin abi.
Al bombayı da attım.
Gelin.
Ben gelmişler.
Gel şimdi.
Attım bombayı.
Ay atma atma. Niye atıyorsun Barış abi?
Atma atma.
Daha bir şey demedim.
Lan yere attım, yere attım.
Tamam.
Hah.
Şimdi
<chuckles>
Evet.
burada bir tane bir dakika durun. Bir bakayım buranın etrafına.
Evet arkadaşlar, bu ev benim babamın diyecek herhalde. Ben de anlamadım. Bu hikaye nereye gidiyor? Evet. Ne var kardeşim burada?
Bir dakika bir dakika. Buradan kesin bir dakika bir daha bakıyorum.
Bir dakika, oyun sesini bir açayım. Ne var kardeşim? Sesi de açtım. Ben bir şey daha bulamadım burada. Evet kardeşim. Hayır yani kit bit de yok. Ağrı kesici falan da yok. Evet Vuralcığım, sendeyiz.
Bir dakika ya. Nasıl ya? Ama öyle değildi. Dur bakayım. Bak şurası niye var? Bir dakika. Şuraya bir bomba atar mısınız? Şuraya bir bomba atar.
Nereye?
Nerede?
Gel abi. Biriniz gelin.
Çok merak ettim nereden bahsediyor bu çocuk ya.
Barış sen bir dene kanka.
Gerçekten arkadaşlar bir bombam var, onu da ben denemek istemiyorum.
Bir gel, gel, gel.
Vural alıp dener misin?
Gel gel. Bir dakika gel. Bir de şuraya bakayım. Emin olacağım. Emin olacağım şu anda.
Arabayla gidiyorum ben artık oraya kadar.
Dostlar şimdi bana inanmıyorlar ama burada gerçekten bir şey bir şey göstereceğim.
Kesin kesin bir şey yok arkadaşlar. Ben net söylüyorum.
Ha, gel gel gel, buldum buldum. Gelin hepiniz abi.
Hadi geldi.
Şimdi bunu üçümüz de izleyelim. Herkes izliyor mu? Bomba nerede?
Molotof atayım önce.
Barış.
Barış abi, bu güzel çıkan şeyi sana bırakıyorum.
Bir bok olmadı.
<laughs> Aşağı.
Tamam, biraz bekle, biraz beklemeyi tercih et. Ben şöyle bir...
Bomba mı atacağım şimdi? Lan!
Aa. Gizli sığınağı bulduk. Bir dakika.
What the fuck? Dur! Girme! Girme! Fotoğraf çekil.
Barış abi dikkat et.
Selfie çekilelim gel.
Bak. Tamam çekiyorum. Delik, bu ne çukur altı
Ya saçmalama ya. <laughs> Saçmalama. Oğlum bu ne?
Barış abi, bu ne? Anasının gözüymüş.
Üst kata merdiven var.
Evet. Ne tarafı var?
Aa!
Ha s**tir.
Nasıl kuruluyor?
Vay anasını satayım.
Tam böyle pusuculara ait.
Valla dostlar bunu niye yapmışlar bilmiyorum. Barış abi sizce siz ne diyorsunuz bu konuya? Ne bu ya?
Abicim bildiğin yeraltı fight.
Niye? Aa bak görev yapmış olduk. Görev yapmış olduk. Bit diye bir ses verdi.
Ben, arabaya binmezsek görev yerini bizi başka bir şey yapacak arkadaşlar.
Vuralcığım bu yeraltı değil.
Ben söyleyeyim. Arkadaşlar böyle de gizli bir yer bulduk gerçekten. Bu, bu bayağı bir evde olabilir büyük ihtimalle ya.
Acaba bir tek burada mı var yani? Onu da merak ettim.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben gerçekten uydurup buraya getirmiş olabilirim. Bayağı bir evde olabilir. Boşuna şu anda alandan yiyor olabiliriz.
Ama güzel arkadaşlar.
Bu konuda
İyi, teşekkür ediyoruz Vural Üzülcüğüm sana.
rica ederim her zaman.
Bize böyle
Bir de, bir de, bir de size çok ilginç gelen bir şey söyleyeceğim. Bana geldi, size de geldi mi?
ne o?
Ne?
Başta üçümüz de mutlanmış bir şekilde oynarken ben bir tuhaf hissettim.
Ne o?
Size de oldu mu öyle? Bir, bir mal gibi hissettim kendimi yani.
Evet evet.
Niye öyle oldu bilmiyorum.
Lootlar, lootlardan mı?
Yok yok. Şimdi üç bireyiz ama herkes videoda soloymuş gibi takıldı ya.
Evet.
Aynen.
Çok tuhafıma gitti abi o olay. Videoda inşallah komik olur.
Kardeş ben de ben de dedim ki ne kadar iyi anlaşıyoruz. Takıma bak anasını satayım dedim. O oraya F iki yapıyor.
Organizasyon.
Apollo yukarıya gösterip F iki yapıyor. Ben de diyorum tavanda yeni bir güncelleme. Aa, tanklar var.
Tavanı göstermem nasıldı kanka senin tepkin?
Oo.
Aynen aynen baktım dedim manyağa bak ne yapıyor bu. Baktım yukarıda adamı gösteriyormuş. Bu arada tankları koymaları da bir ayrı bir detay. Güzel abi ya.
Yani ayarladım orada.
Benim muhtarlığıma baksak mı? Hem bu ha kırmızıya da git.
Tabii ki.
Şu kırmızıya bir git bakayım neymiş şu kırmızı. Aa önümüzdeki şey.
Kırmızı ne abi?
Aa önümüzdeki şey kırmızı.
Kırmızı
Dur dur.
Oo, bu ne lan? Lan burada ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ödül diyor Barış abi.
Ödül diyor.
Basıyorum.
Ödül alıyorum ben.
O bir dakika.
Almayın lan ödülümü.
Macera, bir dakika. Macera tutkunu hafızası parçası tamamen yüklü değil.
Şu değil diyor. Kanka bunu almışlar bence.
Aha, aa kit verdi, kit verdi, kit verdi. Allah beni yaksın, kit verdi.
Nasıl verdi?
Kit verdi.
Evet.
Ödülü aldım, kit verdi.
Sana mutlu veriyor burası.
Evet, sen aldın mı?
Bana tamamlanmadı diyor. Ödül alınamaz diyor.
<laughs> Ben aldım çünkü.
Daha tamamlanmadı.
<laughs> Kanka.
Pat, patlak.
Arkadaşlar Instagram Egoist Pati.
Kar- kardeşim ya bir, bir git al artık al.
Ya abi böyle bir şey olamaz ya.
Böyle bir şey olmadı ya. Şu beni kimse <laughs>
Abi.
Smoke at Barış abi, smoke at. Smoke at lütfen, smoke at buraya.
Smoke'la ne alakası var oğlum? Smoke'a ritron mu gelmiyor?
Ne harbiden lan smoke, harbiden lan. <laughs>
Abi siz ben olmasam şu an video iptal anasını satayım ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya?
Abi bu ne?
Lan yakın durma bize manyak, git git.
Gel.
Yani arkadaşlar neyse, bende bir ekstra kit vardı, al.
Bu arada bir şey
Evlere bak. Ulan muhtarlığını yaptım ben buranın bunca zaman.
Barış abi senin bu inşa izninden haberin var mı?
Böyle bir şey var mı ya?
Verdin mi bu inşa iznini sen?
Ben vermedim ama pezevenk yani şimdi gene beni dışlayıp yapmışlar bir şeyler. Helal olsun diyorum.
Aa burada burada fight olmuyor.
Tankın üzerine de çıkabiliyorsun. Tankın üzerine de çıkabiliyorsun.
Yani Barış abi bu gereksiz bir info ama farkında mısın bunun?
Ama hayır. Evet. Üç arkadaşımın hem Apollo'nun da kanalında hem Vural Üzül'ün de kanalında bu video yüklenecek. Onların da kendi anlatımları, onların da kanallarına bakın. Mutlaka kesinlikle. Gene ben baş sabitlediğim yoruma koyarım. Onu söyleyeyim abi.
Arabaya alalım.
Yeni arabamı merak ediyorum, nasıl acaba?
Seni yüklemiş miydin sen?
Bir dakika. Abi arabalar değişmedi ki.
Ananı avradını dan niye değişmedi?
Oo, lan bu ne?
Oğlum pastacılığa yapmışlar.
Abi kaynak paketini bitirden yüklememiş.
Sen buna benim videodan gibi bak, tamam mı abi bak. Ya bir dakika.
Apollo seni için içine ettin Apollo.
Boyama, boyama, boyama.
Apollo içine ettin Apollo.
Kaynak. Kaynak.
Bak bak ileride bir görev daha var. Bu arada on üç kişi kaldı. Hemen bakalım abi şunlara.
Aa adam kalmamış lan abi.
Var var var. Şu solda bak araba park etmişler. Patlak araba mı lan o?
Tamam gördüm.
Araba önümüzde, araba önümüzde.
Araba geliyor önümüzde.
Yedi bayağı. O nasıl bir olay?
Kanka benim cibim biliyorsun ya.
Harikasınız siz ya.
Benim cibim bir tık sıkıntı.
Siz, siz gerçekten
Dur şunu almamışlar. Kimse bunu almamış bu arada. Adam var karşımızda.
görmüyorum.
İki kişi, iki kişi.
Gördüm.
Ağaçta da var.
Tamam.
Helalsin.
Çok güzel. Arka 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 geldi, arka geldi, arka geldi.
Eve, eve koşuyor.
Ben ödülümü alıyorum. Ödülümü alıyorum.
Çok cover'sızız.
Bayağı yedi.
Cover'a geçin abi, cover'a geçin. Ne olur olmaz cover'a geçin.
Ödülümü aldım. Aa seviye üç kask verdi.
Barış abi lanet olası ödülü sal.
İki tane sığıya verdi.
Arka.
İki sığıya verdi. Bunlar kim? Lan sen kimsin? Kimsin sen?
Abi.
Adam.
<laughs> Abi refleks oldu vallahi bak.
Abicim bu ne sıhhiye bolluğudur. Bende beş tane sıhhiye var. Lan lastiğimi niye patlatmış şerefsiz?
Bindim, bindim.
Geldi.
Abi adamlar patlattı işte bunu.
Bir dakika.
Tek kişi o.
Aa, evet evet tek bu ya harbiden.
Tamam. Ulan. Oğlum nasıl vuruyor bu adam bana böyle?
O araba patlayacak kanka.
Tek değil bu arada. Dur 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 dur.
Şu taşta inelim.
Atla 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 atla.
Çok fazla vurdum, çok fazla vurdum bir tanesine.
Tamam abi.
Tek değil bu arada.
Tamam.
Bir dakika. Smoke var mı?
Tamam. Var, halledeceğim, halledeceğim.
Safe'liyim ben.
Tamam, save sen iyi.
Nerede bizim adam? Ha tamam, bekle.
Ya bir smoke atarsan oraya ben gidip alayım onu.
Al go.
Sen kal burada, sen bizi tut. Sağa sola dikkat et.
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Go go Apollo, Apollo, Apollo.
Abi önümde.
Ay geliyorum, geliyorum, geldim, geldim, geldim.
Tuttu, tuttu.
Geldim, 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 geldim,
Tuttu.
Hadi oğlum.
geldim. İşte bu be!
Tamam.
Hadi.
İşte bu be!
Belimde yakaladın kanka.
Abi sıkmamaları lazım.
Çok güzel. Tamam.
Şu an ben oraya resmen şeyim, açayım ama olsun. Bomba geldi.
Geldi geldi.
Lan oğlum yat aşağı, bu muydu anasını satayım ya.
Harikasın abi Barış abi ya. İşte bu be.
Oğlum sekiz enerji için.
Çok korktum kurtulamayacağım, kurtulamayacağım diye.
Barış
Abi bu adam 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 bak şurada adam var, şurada adam var. Gördünüz mü?
Nerede? Gö-
Bak bak bana bakıyor. Gördünüz.
gördüm, gördüm, gördüm.
Şurada da bir adam var.
Bilmiyorum.
Tamam ben onu aldım.
Ama oyun hiç kasmıyor. Az zıplıyorlar Barış abi ya.
zıplıyorlar.
Hepsi sanırım bizden aynen. Barış abi.
Gerçekten.
Ya abi, Apo abi, hepiniz bana bir cevap verin.
Sıfır kasma.
Oyun niye kasmıyor hiç?
Oğlum kasmıyor, daha ne istiyorsun?
Vallahi benim. Abi oyun hiç kasmıyor.
Kendi.
Bir coşkula falan atlamamız yok mu bootcamp'e bir şey?
Kardeş kasmıyor.
Yani bir de doksan F P S'i düşünsene.
Kasmıyor.
Hayır şu anda hiç kasmıyor.
Zaten şu an doksan F P S optimizasyonu var aslında oyunda.
Sıfır kas. doksan F P S oynuyorum ben.
Evet, doksan F P S'e oynatıyor bizi oyun. Soralım ya bu çocukları yeni era hakkındaki düşüncelerini de ben merak ettim.
Selam. Aynen bir röportaj yapalım Barış abi.
Evet.
Evet, hemen arkadaşlar ben karşınızda röportajcı.
Hangi aktif lan? Hangi aktif lan?
Gelin bakalım bu yeni era hakkındaki düşüncelerinizi bana, Vural Üzül'e, Apollo'ya bir anlatabilir misiniz?
Evet.
<laughs>
Aylardır yıllardır bekliyorduk. Bir senedir bunu bekliyorduk yani. Çok geç geldi ama güzel olmuş. Beğendim. Belediye çalışıyor.
<laughs> Babası ne alaka abicim, yeni era babayı da mı getirtti buraya?
Buyurun. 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 <laughs>
Efendim abi.
Bak hele Barış harikasınız gençler. İnan Allah sizi inandırsın. Kapatın sesleri siz. Kapatın sesi belki.
Abi Allah razı olsun.
Aha.
İz, e, iz, izlemediğini, izlemediğimiz videonuz kalmadı. Vural e, sen de mükemmel konuşuyorsun kardeş.
Ya.
E, ne diyeceğimi şaşırıyoruz.
A
Gece gündüz sizi izliyoruz. Ben kırk üç yaşındayım kardeşim.
<laughs>
Bak çocuklarım gece gündüz sizi izliyor.
abim. Abim ellerinden öperim.
Yozgat'ın
Saygılar abicim.
Ellerinden öperiz abi, saygılar.
Allah razı olsun.
Ellerinden öpüyorum. Çok Allah razı olsun.
Arkadaşlar yeni Erangel hakkındaki düşünceleriniz güzel.
Tamam kardeş.
Baba, babanızı bile getirdiniz. Helal olsun diyorum. Yani bu azim, bu istekle siz vallahi helal olsun. Bizi de geçersiniz. Apollo'cuğum, Vuralcığım, bombayı.
Evet.
Apollo seni unuttum. Apollo özür dilerim.
Evet.
Seni unuttum.
Ha!
Hayır hayır daha değil.
Estağfurullah.
Arkadaşlar ben böyle bombalar bıraktım. Ya Vural ya Apollo. Patlarsak sevinirim.
Kendinize çok da dikkat edin.
Ba Vural abi arkadaş ekle, Vural abi. Vural abi arkadaş ekle.
Ee, abi senin de tekrardan ellerinden öperim.
Ba Vural abi reis sayfa.
Allah sizin canınızı yerim, canınızı.
Gayet. <laughs> Gerçekten yeni era fazlasıyla mükemmeldi.
Sizin canınızı.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani oyundaki o gizli yercikler, ne bileyim artık o siper alabileceğimiz yerler, onun yanı sırasında loot için yani sığ yeriniz yok, kitiniz yok, ağrı kesiniz yok, bir şeyiniz yok, gidip onları o cihazcıklarını alabilmeniz gerçekten çok tatlı bir olay, çok O P bir olay, yani çok güçlü bir olay. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın abi. Beğenileriniz ve o değerli yorumlarınız bizim için fazlasıyla önemli. Tekrardan dediğim gibi bu harita hakkında düşündükleriniz, kaçırdığımız yerler, ona benzer bir şeyler varsa ya da yapmamı istediğiniz şeyler varsa bunları kesinlikle bana yoruma yazmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Ekrandaki gördüğünüz diğer videolarda geçip izleyebilirsiniz isterseniz. O videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.